وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ.
Hani Rabbin meleklere, muhakkak ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti de melekler, biz seni hamdinle tesbih ve takdis ettiğimiz halde orada fesat çıkaracak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın dediler. O da, elbette ben sizin bilemeyeceğiniz şeyleri bilirim buyurdu. Bu ayetle insanlığın atası Adem aleyhisselamın yaratılmasına ve onun faziletine dair açıklamalara başlanmaktadır. Yüce Allah onu yaratmak isteyince meleklere bu hususu bildirmiş ve onu yeryüzünde halifelik konumuna getireceğini haber vermiştir. Melekler ise biz seni hamdinle tesbih tenzih, yani seni hamdine ve celaline yaraşır şekilde tenzih ve takdis ettiğimiz halde orada günahlar işleyerek fesat çıkaracak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın demişlerdi. Burada umum olan fesat ifadesinden sonra hususi bir fesat olan öldürme ifadesinin kullanılarak öldürmenin ayrıca zikredilmesi, öldürme fesadının ağırlığını açıklamak içindir. Melekler zanlarına göre yeryüzünde yaratılacak bir kimse bu işleri yapacaktı. Bu yüzden Yüce Allah'ı bundan tenzih ve tazim ettiler. Yüce Allah'a kendilerinin her türlü fesat çıkarmaktan uzak bir şekilde kendisine ibadet etmekte olduklarını da söylediler ve biz seni hamdinle tesbih, tenzih ve takdis ettiğimiz halde dediler. Takdis ettiğimiz ifadesinin yalnız seni takdis ederiz ve takdisi sana has kılarız anlamına gelme ihtimali olduğu gibi kendi nefislerimizi senin için takdis ederiz anlamına gelme ihtimali de vardır. Yani biz güzel ahlak ile nefislerimizi senin için temizler ve kötü huylardan arındırırız. Bu güzel ahlak ise Allah'ı sevmek, ondan korkmak ve onu tazim etmek ve benzeridir. Yüce Allah meleklere şöyle dedi: Elbette ben sizin bilemeyeceğiniz şeyleri bilirim. Bu halife ile ilgili olarak sizin bilmediğiniz şeyleri ben biliyorum. Çünkü sizin bu sözleriniz kendi zannınıza dayalıdır.
Ben ise açıkta olanı da gizli olanını da bilirim. Bu halifenin yaratılması ile meydana gelecek hayrın onun yaratılmasındaki şerden kat kat fazla olduğunu da bilirim. Bu hususta sadece Yüce Allah'ın Adem'in soyundan gelenler arasında peygamberleri, sıddıkları, şehitleri ve salihleri seçmesi, bütün insanlara Allah'ın varlığına dair belgelerin, ayetlerin açıkça ortaya konması, yine bu halife yaratılmasaydı söz konusu olmayacak olan cihat ve benzeri ibadetlerin gerçekleşmesi, mükelleflerin tabiatlarında saklı bulunan hayır ve şerrin imtihan ile ortaya çıkması, Allah'ın dostunun düşmanından ayırt edilmesi, Allah'ın hizbi ile ona savaş açanların belirginleşmesi, İblisin içinde saklı bulunan kötülük ve şerrin su yüzüne çıkması ve benzeri gibi ki bütün bunlar çok büyük hikmetlerdir. Bu hikmetlerden birisinin bulunması bile Adem'in yaratılış hikmetini açıklamak için yeterlidir. Diğer taraftan meleklerin söyledikleri sözler kendilerinin Yüce Allah'ın yeryüzünde yaratacağı halifeye üstün olduklarına dair bir işaret taşıdığından ötürü Yüce Allah onlara Adem'in üstünlüğüyle Allah'ın ilim ve hikmetinin kemalini itiraf etmelerini sağlayacak bir hususu beyan etmeyi diledi. İşte bunu da şu buyruğu ile açıklamaktadır. Adem'e bütün isimleri öğretti. Sonra onları meleklere gösterip, eğer iddianızda doğru iseniz, haydi bunların isimlerini bana haber verin buyurdu. Melekeler, seni tesbih, tenzih ederiz. Bizim senin öğrettiğinden başka hiçbir bilgimiz yoktur. Şüphesiz alim ve hakim olan yalnız sensin. Allah, ey Adem, onlara bunların isimlerini haber ver buyurdu. O da onların isimlerini haber verince Allah şöyle buyurdu. Size demedim mi ki göklerin ve yerin gaybını ben bilirim. Açığa vurduğunuz şeyleri ve gizlediklerinizi de bilirim. Biz meleklere Adem'e secde edin dedik de onlar derhal secde ettiler. Ancak iblis hariç o diretti, kibirlendi ve kafirlerden oldu.